Sayın yolcularımız, İstanbul Atatürk Havalimanı için alçalmaya başlıyoruz.
Allah'ım sana bin şükürler olsun ya Rabbi.
Gördün mü bak, korkacak hiçbir şey yokmuş.
Şimdi. Cüce.
Bu çantanın içinde bir bomba var. Herkes yerine otursun. Hiç kimse kıpırdamasın. Yoksa patlatırım.
Hayda.
Şu andan itibaren bu uçağı kaçırmış bulunuyorum. Kimse yerinden kalkmasın.
Ulan bunları bana sayıyla mı veriyorlar arkadaş ya?
Kahramanlık yapmaya kalkan olursa patlatırım çantayı.
Ulan.
Bak Adanalı, bundan sonra sana kesin emir. Bir vukuat olduğunda destek gelmeden oturup amirlerinle adam akıllı bir plan yapmadan harekete geçmeyeceksin.
Anneciğim.
Sakin olun. Ben polisim. Hiçbir şey yapmadan bekleyelim. Biraz dinleneceğiz. Zaten önlem almışlardır. Yani takviye kuvvetleri olmadan bir şey yapmak yanlış olur. O yüzden sessizce bekleyelim. İnsin tamam.
Hemen söyleyin pilota. Bu uçak İstanbul'a inmeyecek. Tekrar yükselsin. Başka bir yere gidiyoruz. Hemen yükseltin şu uçağı.
Ulan bak şerefsize. Oho. Bu ne lan soytar? Ulan soytar. Yani bak iş mi lan şimdi bu? Tamam bomba falan yok bunun içinde. Merak etmeyin. Sağ salim ineceğiz. Merak etmeyin. Her şey kontrol altında. Tamam tamam. Tezahürata gerek yok. Görevimiz ya, ne yapalım? Ya bacım kurban olayım şunu biraz çabuk olun indirin. Bayılacağım ben birazdan. Yerime geçeyim.
Peki tamam.
Hı?